Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de nefis ve pratik bir tarif var. İş yerinden hemen yapabileceğiniz güzel kıymalı bir yemek tarifi veriyorum size arkadaşlar. Az malzemeli ve pratik bir şekilde yapacağız. Hemen malzemeleri söyleyeyim size neler var. Yarım kilo kıymamız var arkadaşlar. İki tane patatesimiz var. Bir tane büyük boy soğanımız var. Bir tane büyük boy çarliston biberimiz var. Bir tane küçük boy e, kapya biberimiz var arkadaşlar. Bunları doğradık. Baharatlarımız neler var? Baharatlarımızda isot, karabiber, sarımsak, pul biber, vegeta, bir de bol acılı biber salçamız var arkadaşlar. Vegeta biber salçası ve pul biber birer yemek kaşığı, isot, karabiber e, tatlı kaşığı, iki üç diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Tüm malzemelerimizi gördüğünüz gibi yıkadık, doğradık, hazırladık, baharatlarını da hazırladık. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Kullanacağımız yağ da bir çay bardağı e, sıvı yağ arkadaşlar. Tenceremizi ocağa alıyoruz ve önce sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Yağın kızgın olmasını bekliyoruz. Yağımız kız, kızgın olduktan sonra öncelikle arkadaşlar salçamızı ilave ediyoruz. Biber salçamızı alıyoruz. Bir yemek kaşığıydı. Bunu yağ alıyoruz ve güzel bir şekilde önce salçamızı kavuruyoruz. Salçamızı güzelce kavurduktan sonra arkadaşlar şimdi kıymamızı alıyoruz tencereye. beş yüz gram kıymamızı hemen alıyoruz tencereye. Onun rengi değişene kadar yaklaşık bir iki dakika kıymamızın renk değişimi için kavuruyoruz. Kıymamızın rengi gittikten sonra arkadaşlar şimdi baharatlarımız vardı, hazırlamıştık. Baharatlarımızı ilave edeceğiz. Neden önce baharatları ilave edeceğiz arkadaşlar? Kıymayla bütünleşsin, lezzetini tamamen bıraksın diye. Çünkü kapağını ka- kapatıp buharda pişireceğiz bu yemeği. Ondan dolayı baharatları önce atıyoruz şimdi. Baharatımız nelerdi arkadaşlar? Vegeta, isot, karabiber, pul biber ve sarımsak arkadaşlar. Vegeta da kurutulmuş sebzeden oluşan bir baharattır arkadaşlar. Her yemeğe katılabilir. Mükemmel bir lezzet verir. Baharatı da kattıktan sonra yaklaşık bir on dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hazırladığımız e, patates, soğan, biber ve kapya biberimiz vardı. Bunu da e, kıymamızın üzerine atıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık bir on dakikada bu şekilde buharda pişiriyoruz arkadaşlar. on dakika pişirdikten sonra arkadaşlar bir çay bardağı su, kaynar su ilave ediyoruz. Ondan sonra yemeğimizi karıştırıyoruz. Tekrar kapağını kapatıp buharda kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. on on beş dakikada bu şekilde e, kapağı kesinlikle kapalı olacak ki buharında pişsin arkadaşlar.
E, yemeğimize tuzumuzu az daha unutuyorduk. Onu atalım hemen şimdi. Yarım yemek kaşığı kadar tuz atıyoruz. Tuz biraz az atıyoruz. Neden? Çünkü vegeta'da tuz var arkadaşlar. Vegeta katılan yemeklere genelde tuz atılmaz. Ama biz az attığımız için vegetayı biraz daha tuz da ilave edeceğiz ki dengeli olsun. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi fokur fokur bizim yemeğimiz kaynıyor. Kapağını kapalı tutuyoruz. Ara ara da karıştırıyoruz ki yemeğimizin dibi tutmasın. yirmi dakika kısık ateşte bu şekilde yemeğimizi pişiriyoruz. Bu tariflere yakın pratik tarifler oynatma listesinde mevcut arkadaşlar. E, dileyen o tariflere de bakabilir. Video açıklamasında da e, bir tanesinin linkini bırakacağım. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi yemeğimiz hazır yirmi dakikadan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Ondan sonra hemen tüpümüzü kapatıyoruz. Yemeğimizin kapağını da kapatıyoruz ve bir on dakika dinlendiriyoruz. on dakika dinlendirdikten sonra hemen servis yapacağım size. Dumanı üstünde yemeğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Dinlendikten sonra tabii patatesler de biraz daha yumuşadı. Tam kıvamında şu anda. Yanında ne gider bu yemeğin arkadaşlar? Güzel bir sarımsaklı cacık da gider veya kuru soğan da gider. Ben kuru soğan tercih ettim. Onu da hazırladım yanına ve birazdan afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Siz de aynı tarifi yapacaksanız açıklama kısmındaki kullandığım miktarları ve aynı yaptığım gibi yaparsanız lezzetli bir yemek yaparsınız. Pratik bir şekilde yarım saatte bu yemeği siz de yapabilirsiniz. Yapan arkadaşlara afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.